Merhaba. Bugün gebelikteki acil durumlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Gebelik fizyolojik bir durum olmakla beraber bazı durumlarda bir an önce doktora başvurmamız gerekir. Bunların en başında en sık gördüğümüz gebelikteki kanamalar. Kanamaları erken kanama ve geç kanama olarak ikiye ayırıyoruz. Erken gebelik kanamalarının en sık sebebi düşükler, dış gebelik, servikal lezyonlara bağlı, servikal poliplere bağlı olabilir. Bu yüzden bir an önce gebelikte başında olan kanamalarda doktora başvurmamız gerekir. Geç gebelik kanamalarının en sık sebebi plazantanın önde olması durumu dediğimiz plazenta previa durumu veya plazantanın erken ayrılması dediğimiz dekolman durumları olabilir. Bunda da bir an önce doktora başvurup bebeğin ve annenin durumunun incelenmesi ve doğumun planlanması, doğum zamanının planlanması önemlidir. Gebelikteki diğer bir acil durum gebelikteki bulantı kusmalar. Gebelikte bulantı kusmalar sık görülür. Çoğunluğu hafif olarak izlenir. Bunları en sık sabah yaşarız. Sabah yataktan kalkmadan önce hafif bir tuzlu kraker, leblebiyle bunları atlatabiliriz. Ancak belirgin bir kilo kaybımız, sıvı ve gıda alımımızda kısıtlama varsa mutlaka doktorumuza başvuralım. Diğer bir gebelikteki acil durum ise gebelikteki yüksek tansiyon, hipertansiyon durumu. Bunlar gebelik öncesinde yaşanılan kronik hipertansiyon da olabilir. Gebelik döneminde ortaya çıkmış, daha çok 24. haftadan sonra ortaya çıkan yüksek tansiyon durumu olabilir. Artı bunlara eşlik eden ellerde ve yüzde ödem, şişlik olabilir. Bunda da doktorumuza başvurmamız gerekir. Bu yüksek tansiyon dediğimiz kaçtır? 130-90'ın üzerinde olması durumudur. Bunların en sık sebebi gebelik zehirlenmesi dediğimiz preeklemsi, eklemsi durumlarıdır. Bunda da aynı şekilde annenin ve bebeğin durumunun bir an önce değerlendirilmesi ve doğumun planlanması gereklidir.